Muzumuzu ve elmamızı koyduk arkadaşlar.
Sesli biraz.
Şimdi cevizimizi koyuyoruz. Ardından sütümüzü. Arkadaşlar sütümüz tamamlandı. Şimdi sıra pekmezde. Pekmezimizi de şöyle alalım. Baba sen bana dur de, tamam mı?
Tamam. Pekmezimizi de koyduk. Şimdi mikserimizle çekeceğiz miyiz?
Şimdi evet ama mikseri nasıl takacağız?
Saniye. İstersen onu ben yapayım.
Peşinde.
Şimdi e, mikserimizle çekeceğiz bunu. Oo.
O normali.
Şimdi koyuyoruz. Oo.
Max'ta çalıştırıyorsun. Max'ta yapma. Arıza yapar. Arıza yapar baba.
Ne oldu?
Arıza yapar.
Ne oldu ya?
Öbüründe
Aman.
ah beni bir dinlesen baba, üsttekine bas. Arıza yapar. Max'tasın. Bence sen beni dinleme. Yeter bence. Baba yeter bence.
Acaba yeter mi?
Ne?
Yeterli mi sence?
Yeterli.
Emin misin?
Dur bir.
Tamam. Galiba oldu Furkan. Bakalım. Oo, çok güzel olmuş.
Baba, bence sen Max'tasın.
Harika olmuş. Evet.
Pekmez biz burada. Sütümüz bu.
Atomumuz hazır galiba. Biraz daha süt koysak mı sence?
Arkadaşlar. Baba. Abartma. Sütü zaten fazlasıyla koydum ben.
Neyi?
Fazlası, fazlasını koydum ben sütün. Koymamamız gereken kadar koydum.
Bence sanki az gibi ya. Kamerayı düzgün tutar mısın? Çekimlerimizi düzgün yapar mısın Furkan Bey? Oynatmadan, oynatmadan çok oynatıyorsun. Yani hiç kimse bir şey anlamayacak şimdi ne yaptığımızı. Şimdi evde atom yaptık. Bakalım. Şimdi bırak artık. Evet.
Başladım. Arkadaşlar üstüne üstüne bir de süt ekledik.
Kabı tutarak
O süt olmadı. Annem bu kaşıkla yenir dedi. Biz de kaşıkla yenilmemesi için biraz daha süt koyduk.
süt, e, biraz daha süt koyduk durulsun diye değil mi? Çok katı mı oldu?
Evet.
Dikkat et, öyle yapma. Dökersin. Elinle kabı tutarak.
Arkadaşlar. Hiç.
Evet.
Arkadaşlar şimdi hazır atomumuz. Şimdi bardaklarımıza koyuyoruz.
Keşke bu tarafa dönseydin daha güzel olacaktı. Ben çekerken. Tamam. Şu bardaklara koy.
Elde bir.
Hmm, mis gibi gözüküyor Furkan. Doldur doldur, az daha doldur. Tamam. Şimdi diğer bardağa.
Arkadaşlar bence bundan yarım bardaklık daha çıkar.
Fazla mı yapmışız?
Evet.
Tamam, sorun değil. Hmm. O mis. Şöyle bir gösterir misin bardağı alıp eline? Yakından kameraya gösterir misin? Nasıl olmuş?
Arkadaşlar.
Ne bu?
Atom.
Atomumuz hazır.
Dört karışımdan mı ne olmuştur arkadaşlar?
Bitti. Neyden yaptık peki bunu?
Muz, hurma, ceviz, süt, pekmez. Karıştırmak için mikser ya da siz kaşık kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.